Merhaba sevgili Haber Bingöl takipçilerimiz. Şimdi bugün Ilıcalar, ünlü, şirin, kaplıcası da meşhur Ilıcalar beldemize geldik. Burada Ilıcalar beldemizin köyün girişinde e, dikkatimizi çekiyor. Çok riskli, tehlikeli bir şey var burada. Ee, burada bir gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada bir kaldırımları söküp bir ara yol yapmışlar. Bir kavşak gibi bir şey yapmışlar. Şimdi burada yapan köylülerimiz, bizim de akrabalarımız. Ee, niye böyle bir şey yapmışlar? Burada bir kavşak istiyor köylüler. Fakat böyle bir yöntem denemişler. Fakat bu çok tehlikeli. Çünkü ana yol burası. Bingöl Erzurum ana yolu burası. Hızlı arabalar gelip gidiyorlar. Buradan köyün çıkışı ve girişi var. Buradan Allah korusun yarın bir gün çok kötü bir kaza olabilir. Ben buradan insanlık namına uyarıyorum. Lütfen ya buraya acil bir kavşak yapılsın veyahut da burası kapatılsın. Artık muhtardır, arkadaşlarımızdır, dernektir, kim varsa hepsine buradan söylüyoruz. Yarın bir gün üzücü bir olay olursa bunun hesabını veremezler. Ee, tekrar işte Sayın Cevdet Yılmaz'a, Sayın Fevzi Bellibek'e, işte Karayolları'na buradan sesleniyoruz. Ilıcalar Belediye Başkanı'na ne yapıyorlarsa yapsın. Kavşak yapsınlar veyahut da burayı gelip kapatsınlar. Bu böyle olmaz. Yarın bir gün bir kötü kaza olursa bunun hesabını veremeyiz.
Temburiya bejna kum kumbariya luliya şevaniya zeytilli temburiya tilli temburiya.